Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bu videomda sizlerle kanalda e, bu videonun yorumlarını arkadaşlar sorularınızı yazmanızı istiyorum. Yani benimle alakalı olan sorularınızı yazmanızı istiyorum. Çünkü bu videodan sonra bir soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sorularınızı yazın, ben de soru cevap videosu yapacağım arkadaşlar. Ee, ama hepinizin yorumlarınızı seçemeyebilirim. Sadece birkaç tane yorum seçebilirim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şan- yani şansı yaver gidenleri seçeceğim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Bir like atarsanız arkadaşlar. Bir abone olanız ya. Hiç abone artmıyor arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Biraz da like atın ya. Videoları izleyin ya. Ya böyle iş mi olur ya? Neyse arkadaşlar, evet. Ee, yani duyurumu da yaptım arkadaşlar. Bu videonun yorumlar açık olursa bu videonun yorumlarını arkadaşlar sorularınızı yazmanızı istiyorum. O zaman size buradan iyi günler diliyorum. Bir dahaki videomuz hatta bugün bile soru cevap olabilir. Bugünkü sorunuzu yazmayı unutmayın. Bay bay.